Ay ne yapsam ya? Gideyim bari evime. Eh. Ah, şöyle. Burayı da taşınım eşyalarını da aldım. Yarısı zaten evimdeydi. Kırdım. Kapımı kim açık bıraktı neyse. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız ya? Fark etmedim de. O zaman şöyle evimize gidelim. Yeni evim. Böyle. Aman kapıyı kırmayalım. Biliyorsunuz da kapıyı kırıyorum. Bunları üst kata koyacağız herhalde. Böyle. Gerçek hayattan oynamıyorum arkadaşlar merak etmeyin. Çünkü bunu
Selam.
dursan abi.
Evet. Bugün üstünü yıkaman gerekiyor.
Bunlar git. Gereksiz olan eşyalar benim. Ama daha çamaşır makinesini ben koymadım. Hmm, çamaşır.
Onlar üstünde ama.
Dur.
Ben koyabilirim istiyorsan.
İki. Ha.
Evet.
Bak.
Ee, sen koyma ya. Ver.
<laughs>
Ver sen koyma. <laughs> Sen koyma bence. Evet. Koyduk. Ve üstlerimizi almamız gerek değil mi?
Hayır ben e, atacağım kirliye dur.
Evet.
Bunlar değil. Çıkar mısın bir? Neyse. Şimdi şuradaydı. Ay burada paralarımız var. Yanında herhalde. Dur. Hayır.
Üste.
Nerede bu?
En üst.
Hayır. Hayır o da değil.
En üst.
Heh. Bunlar çok kirlendi gördünüz.
Tamam ver bakalım ben.
Dursana bir.
Ben okuyabilirim. Sen şimdi yarım saatte alabilirsin. Bunu dokuza al. Bunu iki yerine aldım. Bunu üç yerine alalım.
<laughs>
Şimdilik paramız orada kalsın değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu çamaşıra atalım.
Zaten onları ben yerleştirdim.
Gelin. Hop.
Böyle arkadaşlar biz arkadaşlar biz daha yeni e, modlu Minecraft'ta oynuyoruz.
Hmm, suyumuzu unutmuşuz. Evet arkadaşlar bu arada bu mod. Bunun arkadaşlar ben videosunu çekeceğim. Bunlardan yüklendiğini de göstereceğim. Eğer bu video çok like gelirse onu gösteririm. Bu modu gösteririm. Bu modda arkadaşlar birkaç şey daha var.
Bakın böyle silah falan.
Şöyle silahlar var. Bu mod aslında arkadaşlar bu aslında silah modu da buna eşya eşya da eklemişler eşyası.
Dolarlar var.
Kardeşim de oynayayım dedi. Videosunu çekeyim dedi. Bari gördüğünüz üzere burada bir sürü ev eşyası var.
Tamam hadi.
Burada da paraları var.
Evet paralar artık.
Şurada da arkadaşlar birkaç farklı şey var. Dur göstereyim bari. Modu daha indirilmesini de. Burada birkaç eşya var. Saçma eşyalar var. Bu arada biliyor musun?
Kasa falan var arkadaşlar bunlar.
Aa gözlük varmış.
Ya şimdi gözlük kaldı. Ben ne yapayım gözlüğü?
Bu arada şurada da giyinme şey vardı da almadım ben, normallerinden alayım.
Kurabiye, ben niye aklıma gelmedi kurabiye?
Aa, kurabiye varmış arkadaşlar. Ben niye görmedim bunu? Aa, burada başka bir tane tabak daha var. Bu ne? Bunu alalım. Bu neymiş?
Ama ama ya istemem.
Evet. Gel kurabiye. Şimdi bu kurabiye kalsın. Bizim su almamız gerekiyor. Biz nerelere gittik? Değil mi?
Evet, sağmamız gerek. Su.
Su. Şu tabak yerine alalım, sonra alırız.
Su.
Evet, çünkü arkadaşlar bakın neyle çalışıyormuş. Meğersem bunun içine su koyacakmışız.
<laughs>
Start'a basalım bir.
Merhaba arkadaşlar.
Ya koyamıyoruz.
Ee, sanırım buna sabunlu su koyacaksınız. Ben onun yerini biliyorum.
Evet, burada. İçinde.
Bedroom'da değil miydi? Sabun da var bu arada.
Kal. Sa sabun doğru ya. Bunu koyacağız.
Sabunlu su.
Sabunlu su koymamız lazım. Evet. Start. Evet. Kıyafetlerimiz yıkanıyor.
Tamam. Şimdi Allah.
Ay. Mikrofonu kırdım. Bak bunun hepsi bitmesi lazım.
Tamam. Yıkanıyor bak orada.
Evet. Evet. Hadi gelin biraz kamerayı değiştirip bakalım. Selam, ne yapıyorsunuz?
E, karakterimizi burada şimdi.
İyi misiniz?
Tamam. Şimdi yanından
Evet, şimdi gel. Yemeklerimizi yapalım. Tamam, koy, merak etme vereceğim.
<laughs> Sıkışıyorum.
Şöyle e, kurabiye.
Kurabiye yok.
Cookie yazarsanız çıkabilir.
<laughs> Koki, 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 koki.
Nasıl yazılıyor bunun ismi? Çok iyi.
Koki.
Çok. Yokmuş ya, sahteymiş.
Olsun, bence o da güzel. Kavanoz.
Dursana bir E'ye bas.
Aa, içinden nasıl çıktı? İçinden kurabiye çıkıyor. <laughs> Ee, bu saçmaymış.
Bir.
Bunu ben atmak istiyorum. Şurada bir kapağımız var bizim. Çöp kapağı. At gitsin bunu.
Yo tek.
Gelin ya, şu gözlüğü takalım mı? Son olarak gözlüğü takacağım. Üf.
Öf.
Üf, şimdi nasıl gözleyeceğiz?
Öf baba.
Hayır.
Öf.
F üçe bastım yanlışlıkla ya. Em,
Öf baba. Öf.
em, takılmıyormuş.
Öf baba. Öf.
Niye diyorum öyle?
Tamam.
Öf deme. Şu neymiş en son?
Tamam.
Şuna bir bakalım. Gel.
Dokuz dokuz.
Diskorak. Bir saniye.
Nan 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 nan
C dört M dört alın iki. Ha, bunun içine koyuyorsun. Bu burada kalıyor. Bunun içine bütün kaset şeylerini koyabilirsin. Disklerini. Teker teker. Hepsi burada kalacaktır. Neyse boşver.
Hadi.
Evet, çamaşırlarımıza ne olmuş?
Dursana bir. Yıkanmamış. Daha dolmamış arkadaşlar görün. Neyse. Tamam abi. Şöyle yanıma biraz.
O sırada Aa, o sırada biz de gel bakalım.
İstersen yanıma şey getir. Dur.
Diğer
O sırada bir saat kaçmış bakalım. Dur. Dur.
bakalım yirmi bire yirmi beş geçiyormuş akşam saati. Ama ben o saati bozmayı bilirim.
Dur.
O saati ben nasıl bozacağım? Sen saat nasıl yirmi bir olursun? Dur, bekle. Sen yirmi bir olamazsın. Ö'ye basıp arkadaşlar, Ö'ye basıp burayı açıyorsunuz. Buraya bunu yazarak siz de havayı değiştirebilirsiniz. Ha sen kimsin? Kimsin? Ben saati yedi yapmayı bilmez miyim sabah sabah ha? Hey, sabah saat yedi.
Ha, ben, ben.
Eğilelim şöyle. Hop tamam.
Tamam arkadaşlar, şimdi gerçek hayat sana. Tamam mı? E'ye basın be. Dursana. Mouse'u bana ver. Mouse almış nereye? Benim şu su lazım Allah bana. Lazım. S C'ye basalım. Hayır. S C'ye bas. Dur ne yapalım?
Ön üstteki.
E, banyoya giriyoruz zaten. Hayır banyo değil.
Aa, kıyafetlerimiz. Kandı kesin.
Dur ineceğim, bir şey olmaz kalsın.
Aa.
Ben şimdi buraya ne yapalım? Burada su yok arkadaşlar. üç. Bakın. Böyle bir taktik var.
Zaten su koymak için herkes onu yapıyor. Modlarda.
Ben bilmiyordum. Abi ben bilmiyordum.
Aa, ne yapayım?
E S C'ye basıyorum.
Evet. Dur. Son saniyeler. Ve bitmiş. Hayır. Fazla yıkandı. Fazla. Hayır. Hayır. Fazla yıkandı. Fazla köpüklü olmadı deme. Fazla köpüklü oldu.
Ya. Neyse asacağız onları. Ben asacağım ya.
Şöyle daha dağları da var bak. Bir. Hemen şunu şuraya. İki. Şuraya. Üç. Şuraya. Dört. Dokuz. Buraya. Bunları silelim mi envanterimizden? Çünkü buraya <coughs> astık.
<coughs> Hayır.
Silelim çünkü orada var. Bak geri alabiliyoruz.
Tamam.
Yani alamıyormuşuz.
Ya kırdık ya.
Nasıl alacağız?
Aa ne?
Niye girmişiz biz? Alıyoruz işte. Orada kalsın.
Arkadaşlar bu arada Furkan hasta birazcık, o yüzden çok video çekemiyor.
Evet.
İkimiz de hastayız herhalde. <coughs>
Yine de arkadaşlar merak etmeyin, ben sizin için video çekiyorum.
E, B, A, B, C, D, E, F, G, E, yumuşak G.
Tamam. Bitti. Bak teker teker geri tıklıyorum. Sonra bak envanterimizi geri bakıyoruz. Gelmemiş. Niye gelmedi? Ver onu. Ver onu bana. Ver.
Ne bir şey olmaz.
Evet. Bir şey olmaz. Kıyafetlerimizi böyle koyalım. Bir de biraz paramız var. Paralarımızı da
Ya oraya niye koydun onu? Al bunu. Al bunu. Bak ya iki tane almışım çıkar.
evet şimdi şöyle. Evet.
Tamam verir misin?
Kıyafetlerimiz kurumada. Diğer diğer kıyafetlerimizi alalım gel.
Hayır onları daha yapmayacağım ben. En son yapacağım onları arkadaşlar. Bilmiyor musun? E'ye basalım hemen. Şuradan görün. Şu bana lazım olmayacak bir daha. Bu da bana lazım olmayacak. Şu paralar bana şu an lazım olacak. Mesela hemen paralarımızı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Hayır, buraya kuruş koymuyorum. Neyse canım.
Hayır, oraya kuruşları koy.
Bak buraya kuruşları koyuyorum.
Ya. <laughs> Niye, niye oraya kuruşlar?
Böyle düzenli.
Arkadaşlar kuruş dediklerimiz de bak, kuruş bunlar kuruş değil. Bunlar kuruş değil. Düzgün kuruş değil arkadaşlar bunlar.
Ben bunları buraya koyuyorum.
Bunlar normal kuruş değil. Biliyor musun? Bunlar normal kuruş değil ha.
Para. Tamam.
Normal para da değil. Bak bak bak.
Dur.
Dur arkadaşlar, ne parası olduğunu göstereyim. Dolar on beş lira olmuş. Bizde iki, iki dolar coins var. Dolar on lira, on beş lira olmuş ya. Öyle bir şey yok. Bizde de on dört küçük do, on dolar coins var. iki dolar coins'imiz var.
Ben acıktım.
Pardon.
Ben dondum. Acıktım.
Hemen hemen efendim.
Dur.
Hemen efendim size ben yapabilirim. Dur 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 dur. Can, Cancıl bir. Can, dur. Ben ona nasıl başlatacağımızı biliyorum.
Hayır. Tamam.
Biliyorum. Biliyorum valla.
Ben E seçeceğim.
Valla biliyorum. Nasıl başlatacağız?
Bakın dolabımda neler var.
Gel mangal yapalım ha. Ne dersin?
Yok canım. Yok canım.
Bekle ben yedirtirim sana ya.
Yenileyim.
Karpuz yenmiyor ya. Neyse bak. Sen şunun nasıl çalıştığını göreceğim. Bak. Senin kanalın e-postan falan şimdi gözüküyor, ondan dolayı sadece şu afacan afacan
Lar T V.
afacan
T V.
afacan hmm.
Afacanlar
A T V.
T V. T V.
Hayır ya, olmadı. Arkadaşlar şunlar olmuyor bak. Şimdi Bay Doktor yazalım.
Bay Doktor. Doktor.
Dur ya, böyle olmaz.
Dok.
Tor. Buraya cancı düş. Bay.
Bay Dok. Bay Dok.
Tor. Bu da Bay Doktor.
Bay Doktor, Bay Doktor, Bay Doktor.
Bay.
<coughs> Aa.
Evet. Hadi be.
Lütfen çık.
Hayır. Hmm. Bunu arkadaşlar bir gün öğreneceğim. Burada size izleyeceğiz. Kanalımın filmini. Kanalımız. Evet, ne yapacaktık?
Dur, hayır ben.
En son ne yapacaktık? Mangal yapacaktık.
Abi.
Dur.
Abi.
Hadi be mangal ya.
Hayır.
Canım istedi.
Hayır.
Hmm. Hmm. Bak. Bir son olarak mangal yapılışını göstereyim.
Abi. Verir misin?
Dur bak. Mikrofon bozuyor şimdi. Şöyle mikrofonu.
Verir misin bir?
Tamam ya, şuradan şunu alayım. Sonra şundan bir bundan aldık. Bir de bundan alalım. Tamam, şöyle şuraya arkadaşlar koyalım.
<coughs> Abi istemiyorum. <coughs>
Hayır ya. Ben bak. Ben istiyorum. Aha.
Daha benim işim var. Dolapta var ki mangal.
Bu neymiş böyle ya? Buraya kömür koymamız lazım. Dur bir saniye. Kömür. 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 Evet. Evet. Yedi. Evet. Kömür.
Geçebilir miyim bir?
Dur bekle.
Beni ayakta bıraktı ya.
<laughs>
Abi. Sana kaç kez diyeceğim?
Evet, pişmiyor. Altına ateş yapmamız lazım.
Ya.
Çakmak. Çakmak. Çakmak.
Bak. Çak. Çakmak. Çak. Çakmak. Çak.
Hani kömür de işe yaramadı, çakmak da. Ben de bunun altını yakarım. Aa. Piş. Piş iyice piş. Tamam, burada da piş. Kömür de koy. Kömür de at şöyle, kömür de altına. Tamam. Sonra buraya buraya bunu da koy.
Ne yaptın?
Pişiyor. Evet. Vıy, pişti. Şaka şaka. Bir, bir, iki. Heh. Söndür ateş.
Hmm.
Evet. Gel içeriye girelim. Şunları Q, iki, Q, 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 bir, iki.
Hayır, benim işim var dışarıda.
Tamam. Evet, ne işin var hadi. Yap işini.
Dur bir, sen bir ayağa kalkar mısın? Rahat oturmak istiyorum iki dakika. Dur. Sonra sen alırsın, bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Artık günde iki tane ya da üç tane çekebiliriz, değil mi?
Hı hı.
İlk bir tarla yapalım, dur.
Ya tarladan öyle olmuyor. Hı. Game mode'a geçmemiz lazım. Ya hem yaratık yok ki, ver ya. Ver ya. Yaratık yok ki değil mi? Yaratık yok. Sinirlendim. Oluyor. Hem yaratık yok ki oyunda.
Var, tamam.
Hop.
Verir misin?
Hala uçmaya çalışıyorum ben.
Abi. Bak yine geldi yanıma. Adam. Olmuşları alıyorum arkadaşlar. Herkes bakın her, her, hepsi olmamış. Daha tarlalarımızda da var. Bir sürü tarla var biliyorsunuz belki.
Bak o öyle alınmaz ya. Çok yavaş alıyorsun sen.
Bak dur bir.
Nasıl alacaksın biliyor musun?
Dur bir. Dur.
Sen alışı alınışı bak şöyle.
Abi. Abi.
Şöyle alınır.
Bak köylü bize bakıyor, dur.
Köylü. Köylü bakma. Ticaret için sağ tıkla. Sağ tıkla, sağ tıkla.
E, sağ tıkla.
Ticaret.
<laughs>
Aa, on dokuz ipe biz mi alıyoruz diyor. Bak en hızlı tarladan şey alış. Rant. Ha doğru ya, yanlış tuşa basıyormuşum. Hop hop.
Abi.
Tarladan hop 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 hop.
Abi yapma.
Dur işte alıyoruz. Senin için yardım ediyoruz sana. Hop. Tarla buna.
Ay diğer e, tarlaları ben yapacağım.
Tamam hop.
Yapma yapma. Hepsi olmamış.
Yok. Hepsini aldık şöyle.
Hepsi olmamış ki.
Şimdi yer dizeceğiz. Yer dizeceğiz.
Ben dizeceğim.
Tamam bekle bekle. Alayım şunu. Alayım şunu. Mikrofonu kırdın zaten biliyorum. Mikrofonu uzağa attın. Ha? Ah. Al şunu da. Hop hop. Um, time set mi çeksek? Yoksa uyuyak. Hangisi? Hangisi?
Abi verir misin?
Aa patates olmuş bak. Sonra olacak. Şunları da alalım ve evet. Al.
Tamam şimdi bu tane ekiyoruz yine. Bakın. Arkadaşlar kusura bakmayın, arkadan ses geliyor. Buraya ekemiyoruz. <coughs> Yani onları da ekelim. Allah'ım zombi gelecek mi? Etrafta. <laughs> Aa, yarım saattir tarla yapıyorum. Daha bir tane daha mı var? <coughs>
Video mu çekiyorsun?
Evet. Tabii kapatır mısın? Ses geliyor arkadan arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de bir serim var biliyorsunuz Minecraft'ta. Oraya, oraya da videolar atmaya çalışıyorum ama
Kendi kanalına at ya.
şu an atamıyorum.
Niye benim? Minecraft serisi yapıyoruz hepimiz. Ben böyle tek bir, birkaç tane şey yapıyorum işte ya. Ya bir köyde yatağın olmaması evin içinde. <coughs> Beş olsun. Hi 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 hi.
Sağ tıkla.
Sadık.
Sol tıkla. Pardon.
Bak bazıları olmamış. Olmamışları almıyoruz artık.
Arkadaşlar size silahlardan bir tanesini gösterebilirim.
Hayır abi. Biz gerçek hayat oynuyoruz bak.
Merak etmeyin.
Bak E'ye bastım. Tek bu var. Böyle buraya giriyoruz. Böyle.
Ya.
W üç.
Bir saniye bir şey yapacağım.
Hayır hayır hayır.
Bir şey yapacağım.
Aa, ben şu an sinir kapıyorum.
Hı.
<coughs>
Ay sabah.
Sabah böyle kalkmışız. Bir daha sabah yok. Biz gerçek hayat oynayacağız yani artık.
Üstüne zıplayalım.
Tamam. <coughs> Tarlayı sen ekersin amca.
Hangi amca, ben mi?
Evet. Sonra yani ben ekerim. <coughs> Hop.
Hmm, en son bir tane silah göstereceğim.
Git amca.
En son bir tane silah göstereceğim ama.
Kim?
Videonun sonunda, tamam.
Gösterirsin. Tamam. Ekiyoruz arkadaşlar. Şimdi tarlamız büyüsün. Sonuçta biz ne yiyeceğiz? <coughs> Şöyle tam bitmiş. Bıcı bıcı yaparım. Lalinle mis gibi kokarım. No, no, no. Anam yiyecekler olmuş ben. Pancar gel. Pancarı. Sakar bebeği biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında onun adı Arda. Sakar bebek diyor. Değil mi abi?
Artık her tarlayı boz. Aferin. E, o yirmi üç dakika olmuş, videoyu bitiriyoruz.
Tamam.
O yüzden ver bakalım silah göstereyim.
Dur. Dur bakayım. Bir tane köylüyü öldüreceğim. <coughs>
E, silahla öldür.
Hayır, hayır.
Ondan öldür. <laughs> Elle. Elle bırakmayacağız.
Hayır. Ben elimle öldürürüm kardeşim. Git. Git lan. Git kendi köyüne. Burası benim köyüm. Evet. Dur bir tane daha alacağım.
Tamam ver. Yok, onu öyle öldürmeyeceğiz. Onu farklı yöntem. Evet. Dur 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 dur. Dur şöyle güzel bir silah. Gelin.
O zaman ben gidiyorum, sen geri kapısın. Hadi bye.
Evet.
Geri geleceğim mi gideceğim?
Evet. O gitsin arkadaşlar. Biz de silahları gösterelim. Şimdi arkadaşlar. Şöyle biz güzel bir silah seçelim böyle. Sniper seçelim. Bu nasıl bir silah mesela? Bakalım. sekiz. Ha, bu güzel. Mesela bunun hmm, şey
Ne yapıyorsun?
hmm, tamam, şimdi buna mermisini alalım. Bunun yüz on R N'de.
R nerede? on R'de yedi altmış iki. yedi altmış iki izlememiz. Ha, bundan dokuza alalım altı tane. Şimdi buna bir güzel susturucu musturucu alalım arkadaşlar. Silah milah alalım. Evet, buna takılan ne? Hmm. Buna bir tane şimdi şey takalım. Rote bolt aç T. Bolt aç. Aç alalım. Nerede? Şuna ona güzel bir arkadaşlar dürbün alalım gel. Şöyle sekiz x. Evet, bu olur diye düşünüyorum. Hemen şunu. Ya nasıl koyuluyor ben anlamadım hala. Şöyle bütün tuşları basacağım. Hmm, M'de kalsın. Hop. Şu anda bütün tuşları basıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? İşte tab bir iki sekiz. Hadi be ol. Uf. Yattım ya. Koy, koymayabilsem çok güzel olacak. Şunu öğrenemedim mi? Hmm, bu susturucu takılmaz. Hani buna bir saniye. Bu saniye. Bolt aç. Aç diyorum. Bolt aç diyorum. Yok, orada değil. O zaman sniper rifle. Sniper. O da olmadı. Hadi. Hmm. yedi altmış iki x elli dört M M R. Ha, o, o bak. yedi altmış iki Şurada bir yerde yedi altmış iki mi? Ne? Şu yedi altmış iki elli dört M M R yedi altmış iki elli dört yedi altmış iki altmış iki Eee bulsam iyi oluyor. Evet, bulamadım. Ee, nerede bu? yedi altmış iki takalım o zaman. Evet. M tuşuna basalım. Alt tuşuna falan basıyorum. Şu anda her tuşa bastım ya. Hadi takıl. Takılsana ya. Hiçbir şey takılmıyor. Üstlerden neyse. O zaman videomuzu bitirelim. Şöyle. Bugün videomuz bu kadar da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir saniye. Hop hop hop. Kaçma, gel buraya. Pat. Ben şunun evin camını kırarak videoyu bitireceğim. Pat. Görüşürüz.